Ben bir şey göstermek istiyorum ama. Ay, ne orijinal mi çıkmış bunun? Kimmiş yani? Tamam. Fazla. Neyse. Şöyle bir hesap vardı. Ben bugün eleştiri yapacaktım. Evet, evet. Evet, bunu eleştireceğimiz kanal bu değil. Hayır.
Hamza.
Eleştireceğim kanal bu. Evet, bu.
Armuda çöplü dedim.
Bunları sevmiyorum. Bir tane bile oyun videosu yok.
Hamzacığım.
Bakın.
Hamzacığım. Sen uyurken ben dövme yaptım biliyor musun?
Yaptık. Sanki oldu.
Koluna dövme yaptım, merak ediyor musun?
Olabilir.
Şimdi birazdan açıyorum.
O çıkan bir dövme. Ve dövme yapan insanları hiç sevmem.
Açıyorum. Aç.
Çünkü çok pisler. Belki geçici olursa olurdu ama.
Hamza. Senin haberin var mı? Sen yokken Eylül ne yapmış biliyor musun? Bahçedeki bütün ağaçları kırmış. Ne yapacağız şimdi?
Bu arada Eylül dediği benim annem değil.
Nereye Hamza?
Benim adım Defne.
Sesini aldım.
Ama annemin adı Eylül.
Afiyet olsun Hamza. Hamzacığım, sana bir sürprizim var. Kapat gözlerini. Açabilirsin.
Delme taklası.
O ne?
Beğendin mi?
Beğendim. Açalım.
Ne bu?
Açılmaya.
O ne? Ne o?
O kırmızı ama.
Ne?
Kırmızı.
Lan ya daha bana tablet almıyorlar.
Arkadaşlar ben size göstereyim.
Beşinci sınıfa gideceğim, bana tablet almıyorlar. Bunu alıyorlar. He, sonra da aslında oraya bir yirmi gitsin değil mi?
Hamzacığım, ben yine sana bir sürpriz yaptım.
Şeker alacağım.
Hadi al bakalım. Çevir. Hayır, o tarafa değil.
Aldım.
Telefonu şey yaptım, seni duymuyorum.
Pembe beyaz.
Ne çıktı?
Beyaz.
Tamam.
Şeker alacağım.
Hadi al bakalım.
Beyaz değil o şeker.
Hamza, ne yemeği yapıyoruz bugün?
Bana ne ya? Bir de kaç bin bir milyon almış ya, bir milyon.
Hamzacığım, bugün anneler günü, benim için ne?
Bunları ben de yaparım.
プリプリ。プリプリ。すごくでっかい。ギガプリ。プリプリ。プリプリ。
Ben de yaparım bunu. Bunu ben de yaparım.
リルドドンバン。リルドドンバ
Sen bu pastayı yeme, tamam mı?
Eğlence olurdu.
Sadece bak, ben sana izin verince yiyeceksin. Hamzacığım, kediyi sever misin? Aa, hii, ay ne oldu? Elini tırmıkladı.
Ay ne yaptın?
Kanka bir şarkı vardı ya hani Lop.
Kedi tırmıklıyorsun değil mi?
Hamza.
Canımızı çektiriyor. İğrenç. Neyse, eleştireceğim kanal buydu. <clears throat> Bunun yaptığı videoları ben de yaparım. Ben de bir milyon alırım. Benim yaptığım şu anki bile onunkinden daha emek sarf etmiş olabilirim. Onları yapmak için hafızayı doldurmak gerekiyor. Ekran kaydı çekmek gerekiyor. Ve burada ekran kaydı büyük ihtimalle çoğu yerde kayıt ekranı tamam. Şu an ekran kaydı ekran görüntüsüne göre sevmiyorum. Bak. Ekran görüntüsü alınıyor ama o ekran görüntüsünü alıp da belki ondan çok emek harcamış olabilirim. Ama ondan ben, o sadece kendi videolarını çekiyor. Ben de çekerim. Yarın bir tane video çekeceğim ben. Onun gibi. Hadi bay bay.